Sayın Belediye Başkanımız kamu adına bir yatırım yaptı ve bu yatırım hem temiz, hem yenilenebilir, hem de ekonomik girdisi olur. İşte bu tür yatırımların bütün herkese örnek olmasını diliyor. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Biz ediyorum. teşekkür ederiz. Akisar Belediyesi'nin ilk e, Güneş Enerji Santralini bugün itibariyle açmış bulunuyoruz. Tüm Akisar'ımıza hayırlısı olsun. Bu güneş enerjisi 2280 tane panelimiz var. 1.2 MW elektrik enerjisi elde edeceğiz ve Akisar'a hem temiz hem yeşil hem e, ekonomimize katkı sağlayacak bir enerji kaynağı elde etmiş oluyoruz. Tüm Akisar'ımıza hayırlı olsun. Burada emeği geçen e, hem belediye çalışanlarımıza hem milletvekillerimize, danışmanlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten zorlu bir süreçti. Raf'a kalkmış, tozlu raflardan aldığımız bir projeydi adım adım tekrar izinlerini aldık, tekrar adım adım yaptık, ihalesini yaptık, kredisini çektik. Çok engellemeyle karşılaştık ama en sonunda başarılı olduk. Tüm Akisar'ımıza Akisar, Akisar Belediyesi'nin ilk güneş enerji santrali, Akisar Belediyesi'ne çok ciddi bir gelir getirecek. Akisar'ın havasının temizliğine katkıda bulacak bu güneş enerji santralimiz hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.